Küfre sebep olan şeyler. Küfr, Allah'a düşman olmak üç nev'dir. Küfrü inadi, küfrü cehli, küfrü hükmî. Küfrü inadi, Ebu Cehl ve Firavun ve Nemrut ve Şeddat küfrü gibi dini, imanı bilerek inanmamak olup bunlar cehennemliktir demek caizdir. Küfrü cehli, kâfirlerin avamına bu dinin hak olduğunu bilir ve ezan-ı Muhammedi okunurken işitirler de gel müslüman ol desen biz atamızdan ve anamızdan böyle bulduk, böyle gideriz derler. Küfrü hükmî tazim olunacak yerde tahkir ve tahkir olunacak yerde tazim etmektir. Allah-u Azimüşşan'ın evliyasını ve enbiyasını ve ulemasını, bunların sözlerini ve fıkıh kitaplarını ve fetvaları tazim edecekken tahkir ederse o dahi küfürdür. Kâfirlerin dini ayinlerini beğenmek ve zaruret yokken zünnar kuşanmak ve papazlara mahsus olan başlık, salip, birbirine dik çakılmış iki çubuk, haç gibi küfr alametlerini kullanmak ve bunlara muhabbet küfrüdür.